Beyler, bugün Weihnachten.
Ha.
Heilige Abend tam yerine geldi, Kilise'deyik.
Freu. Ha. Mum yakalım.
Homini padre.
Mum. Mum yakalım.
Gel lan.
Şimdi size Ankara'nın bağlarını çalacağım. Biliyor musun onu? O gece.
Ameno.
Lan nasıl? Kendimden geçiyor. <laughs> Gel. Valla. Aman
Osimhen.
Osimhen.
Ay ay ay. Hoppa Borazan.
Scheiße.
Ibo.
Evet.
Neredesin lan? Gel gel bak arkana bak. Gel gel. Gel gel. Gel gel buraya. Ha! Sniper yedim. Gelme.